Evet arkadaşlar, yeni bir e,
Video.
bir bakalım ne var ne yok. Domuz var.
Abone olup like atıp yüz bin atın.
Aa, mezar.
Arkadaşlar ben de buldum. Bunlar ne değişik mezarlar ya. Bir bakalım. Eşya varsa vallahi alırız.
Bu ne biçim mezar ya?
Ev eşyaları arkadaşlar. Ev eşyaları geldi.
Bende ne çıktı?
Ev, bütün ev eşyaları verdi. Bir de dört e, kuş yumurtası.
Bu nedir?
Bilmiyorum, onları şimdi atma.
Bana yumurta.
Ev yapalım sonra yap, onları at. Al kırk al. Al bu kırkı. Ev eşyaları çıktı oradan. Bende de kırk var.
Tamam.
Bunlar nasıl çıktı ya? İlk defa mezarda böyle şeyler görüyorum.
Demek ki video güzel çıkıyor.
Bunları da onlar yerler. Çıkar çıkar.
Peki ya bu yumurta neyin? Atayım mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Hadi gel evimizi yapalım.
Bir de meşale çıkmıştı. Dur ben de yapayım.
Ee, bende de sekiz cam var. Oha, iki tane de kapı var. Ev eşyaları yeterince fazla.
Tamam. Beş katlı mı yapacağız, dörtlü mü?
Dört.
Tamam, bunu kırıyorum.
Bu kadar genişlik yeter.
Tamam.
Yoksa akşamın kurtlar bizi ne yapar? Yeme.
Tamam kaz. Domuz geldi. Pislik şey. Gel onu birlikte öldürelim.
Nasıl öldüreceğiz? Dur, ben onu kovmasını bilirim.
Sen ne yaptın oraya?
He? Ben yapmadım. Senin elin dokunuyor.
Tam ben mi yaptım? Şurada yanlış bir şey bıraktı.
E benim üstüme suçu atma. Çabuk ev yap. Ben bu sesleri bilirim.
Bozayı.
Kaplan. Sakın e, Siyahmet Aslan'a bulaşma. O çok fenadır ha.
Evet.
Siyahmet Aslan.
Ulaşmam.
Adı da çok komik. Siyahmet Aslan.
Geyik orada var. Yanlışlıkla kapıyı da kırdım.
Bırak kapıyı.
Bırakacağım.
Balta olsaydı buranın Neyse. Sence en iyi.
Mezarda balta nasıl çıkmadı? Ben bunu anlayamıyorum.
Ev eşyaları çıktı, o bize yeter.
Bize evet. Bir de yumurta. Bu yumurtayı bu yumurtayı bir söz bir şey diyeceğim.
Başka ev yapmalıyız onlara. Bu bizim ev. Başka ev yapmalıyız onlara.
Bu yumurtayı kıralım mı yoksa yiyelim mi?
Ee, şey e, e, kıralım ama şimdi değil. Onların evini yaptıktan sonra.
Kimi?
Onların, bu bizim evimiz. Hatırlamıyor musun?
Ha. Sen diyorsun onların, onların ki
Onların evini yapacağız. E, belki çıkar yumurta.
acaba kimin yumurtası ya?
Onların evini de yapacağız.
Son kırkım. Tamam bitti. Sen o çimenleri kır.
Hmm, heh. Sen de yardım et.
Ya ben artık sabrıma yenik düşüyorum. Bu yumurtaları atayım mı yiyeyim mi?
Ya sen dur, onların evini yapacağız.
Birini atacağım, birini yiyeceğim.
Heh. Biliyorum ne yapacağız. Evleri şimdi yapacağız. Yapacağız. Dur. Yataklara bırakayım mı artık?
İyi bırak. Yatak mı vardı?
Valla oradan o da çıktı valla. İlk defa mezardan ilginç şeyler buluyorum ama boş ver. Ha, yamuk bıraktım.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayınız.
Çok geç kaldım, ben söylemiştim.
Yalancı. Yeter artık, kıracağım belki çıkmaz.
Hı hı hı, kırmayacaksın. Bunların evini yapacağız.
Bu siyah yatak benim.
Belki
İki tane odun buraya bırak.
yeşil benim. Yeşil benim, tamam mı?
Pekala.
En sevdiğim rengi sana vermiyorum. Hadi uyuyalım, yarın hoş ol. Yarın ola hoş ola. Ya sen düzgün uyumuyorsun.
Uyuyamıyorum. Uyuyamıyorum. Yukarısı kapalı.
Kapalıysa nasıl uyuyam uyuyamıyorsun? Dur, yukarısını tamamen kapatalım. Yarın onların evini
Uyudum. Sen de uyu.
Yarın onların evini de yaparız. Dur ilk önce üstünü.
Ya kimlerin ben bilmiyorum.
Belki yumurtalar çıkar. Ev yapalım, çıkmazsalar o da bizim tarlamız olur değil mi?
Hadi sen de uyu. Şu çatıyı yap uyu. Uyuyor musun? Uyuyoruz. Ha ben uyandım yanlışlıkla. Dur uyuyacağım. Yorulmam gerek.
Yarın yedekten bir ev yapalım.
Tamam.
Hani o boş. Benim şanslıysa dört tanesi de çıkacak. Seninki de bu ikisi çıkacak. Belki çıkar, belki çıkmaz.
Sen, sende ne yumurtaları var? Nasıl yumurtalar?
Valla bilmiyorum. Bir tane karga, dört tane karga yumurtası var. Çıkarsa kargamız olur.
Oo iyi olur.
Sabah ola hayır ola. Sabah ola hayır ola.
Uyanıyorum ben ya. Ya da uyanmayayım.
Ben rüyamda çok kötü şeyler görüyorum.
Niye?
Uyanmak üzereyim. Sabah olmak üzere zaten. Ben on saniyede uyanırım bence.
Uyandık.
on saniye olmadı. Neyse. Elimde hala kırklar var. Sana biraz vereyim. Ev yapalım. Belki çıkarlar.
Ne ki çıkıyor ben bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, senin elindeki pembeyle siyahtan bir şey çıkar bence.
Bu bal kabaklarını nereden buldun?
Ha?
Mezarda mı çıktı? Üçer üçer bal kabağı.
Bunları sen topladın ya.
Ha.
Unuttun mu?
Unuttum. Nerede toplandığını bilmiyorum ki. Bana da biraz odun ver yapayım.
Al.
yirmi odun yeter mi?
Bilmiyorum. Yarın ev yapmaya yine başlarız.
Dur ben yanlış.
Bence bu kadar alan onlara yeter. Bu kadar. A böyle. Üç yerde yap. Oldu.
Olmadı öyle çok küçük kalıyor.
Tamam o zaman yapalım.
Tamam. Benim odunum bitti.
Topla.
Benimki de bitti. Keşke fazla odun verseydi değil mi?
Evet.
Üstünü de kapatmamız gerek.
Tam kapatacağız zaten. Kim bilir kaplan ya da leopar girer.
Vallahi çok ağaç toplamalıyız o zaman.
Ben yirmi taneyle idare edebilirim. Bu tamam. Tamam, burası bitti.
Ben üst için odun topluyorum.
Kapı, kapı yapmalıyız.
Onu da yapacağız. Bizim eşya masası var. Evimiz de var. Pencerelerimiz.
Tamam, bu güzel oldu böyle. Ben buraları.
Hey! Bir şey oldu.
Ne oldu?
Bütün yapraklar kayboldu.
Nasıl kayboldu?
Bilmiyorum ben nasıl bir ağaç kazdım, her şey kayboldu. Hayal gördüğümü sanma.
Sen eşya yapma yapmış mıydın buraya?
Dolu var.
Tamam.
Eşyalar dolu var.
Son iki. Tamam. Kapıyı yerleştiriyorum.
Yerleşti.
Ben burasını hepsi çimen yapıyorum ben.
Ben de içeridekileri yapıyorum. Bu çimenlere de başlarım ben.
Atıyorum ben.
Neyi?
Çimenleri neyi olacak?
Ha, otuz sekiz çimen.
Dur kapıyı bırakayım.
Bende otuz sekiz çimen var. Ben de çöpe atıyorum.
Ver ben atayım. Şu üstü tek kaldı. Şurası var.
Şurayı yamulttum yanlışlıkla. Sana biraz odun vereyim, sen de sen de tamamla.
Geliyorum.
Ha, şimdi. Oraya tamamla, ben de bu üstü tamamlıyorum.
Burası tamam. Burasına iki odun lazım. Bana odun at. Dur kapama.
Niye?
Kapat.
Heh, şimdi atabiliriz.
Bunları mı?
Dur biz şey odun toplayayım, meşale yapmayacak mıydık?
Git yap. Bunları artık atıyorum.
Sen meşale.
Ya da yiyeceğim.
Sen bizim eve meşale bıraktın mı?
Attım. Aa, bu nedir?
Hindi!
Yaratık seni.
Deve kuşu, deve kuşu. Evet, deve kuşu.
Bu iki tane.
İki tane oldu. Dur benimkileri deneyelim.
E bunlar farklı.
Buna bakayım. Oo, bu nedir?
Çıkıyorlar. Mezar çok şanslıymış. Aa vurma, onlar günahtır.
Hayır vur.
Yok karışma. Onlar hayvan. On, onlar yumurta yapıyorlar.
Dur ya bunun üstünde. Ona hala vuracağım. Alın bu etini. Son birini öldüreceğim.
Hayır gelme.
Son biri.
Öldürme.
Dur.
Öldürme.
Kral yukarıda.
Biraz odun topla.
Ale. Tavşane.
Sen de herkesi öldürüyorsun.
Öldürmek zorundayım. Koçum.
Sen hepsini öldürdün.
Hayır. İki tane kaldı.
İki iki.
Bal kabakları nerede?
Bal kabakları sen hepsini onlara verdin.
Yo ben iki, üç tane tek verdim.
E üç taneydi zaten. Sen unutuyorsun bazı şeyleri.
Sandıkta baktığımda şey. Haydi uyu. Yarın ola hayrola.
Hey George, yatağımın üstünden kalk.
Aa, burası benim yatağım değil miydi?
Vızıldamış ha. Yatağımın üstünde vızıl yapıyormuş. Yataklar da çok yumuşakmış.
Uyuyamıyorum. Yatağına geleyim.
Sonra şimdi
Neyse gidiyorum. Çok yorgunum. Uyuyamıyorum. Senin yatağında anca uyuyabilirim.
<laughs>
Geliyorum.
git de yatağına.
Ya ya.
Ha uyudu. Dur, pişmişler mi? Evet, ikisi pişmiş. Bu da
Sen, sen kendini öldür.
bu da çok tembelmiş ha, sürekli uyuyor. Bir buraya, bir buraya, iki de onlara. Seni kuşsuz. Ben geldim.
Anlıyorum. Mırr. Mırr. Mırr.
Sabah ola hayrola.
Hayrola olmazsa Evet arkadaşlar. Ben ile kardeşim bir oyun oynuyoruz. Ver onu sen bana. Ben e, Yazıya Tura oynuyoruz. Ee, kim bilirse e, yani kargalardan birini öldürebilir ve onun etini yiyebilir.
Hayır arkadaşlar. Öyle demeyeceğim. Evet, gel buraya, gel, gel.
Çok tehlikeli hayvanlar var.
Aç mısın? Aç mısın?
Açım karga eti istiyor.
Masayı hazırlamışım. Gel gel, masada hazırlamışım. Mis gibi et seninki şeyde.
Ay kapı açık kaldı.
Neyin kapısı? Hayır.
Tam birini kapat. Sen gelme, ben yaparım.
Gel gel onu halledelim. Etini yiyecek misin ben mi yiyeyim?
Ver.
Kuvvet oldum.
Eti ver eti.
Şimdi tam zamanı ye.
Dur yiyeyim.
Gelme lan benimle vese. Yanlışlıkla alıp yanlışlıkla şeye vurdum. Neydi bu?
Lay.
Hindi boza.
Lay. On
Ya bir yardım et bana sen de. Senin yüzünden dövülüyoruz.
Çok
Bir bakalım sandıklarımızda ne var. Boş. Boş. Bomboş. Oha yine boş. Oha yine yine boş.
Lan bu
Oha yine boş.
bir sus da bir sürü çöp var burada.
Çöp.
Evet.
Çöplerin hepsini kaplanın yanına atma da. Bunlar çöp değil.
Kalk, ben çöpleri çok uzakta.